Merhabalar. Bugün sizlere çok ince bir detaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben burada desenimi seçtim. Bu tırnağı bastırmak istiyorum. Tırnağımın rengi beyaz. Ben şimdi bu tuşa tıkladığım zaman otomatik olarak algılayacak. Bakın görüyor musunuz? Birazcık sağda algıladı. Tekrar basıyorum. Basamadım. Heh, bakın şu an tamamen ortaladı. Şu anda tırnağın bütün desenlerini aldı. Lakin biz burada şunu tavsiye ediyoruz. Bu şekilde baskı yapmayın. Bakın şimdi bir kere tıkladım. Geldi desen. Buradan transparan hale getiriyorum. Şu anda altta tırnağı görebiliyorum değil mi? Şimdi sol tarafı uzatmak istiyorum. Neden? Böyle sınır olmasını istemiyorum. Çünkü sınırı da tam sınır olduğu için baskıyı güzel yapmayabilir. Bu yüzden sol bölgeye bir kere tıkladım. Sol tarafı seçti. Şimdi buraya basılı tutuyorum ve sola doğru çekiyorum. Bakın çok az çektim. Birazcık dışarıda. Sağ tarafa geldim. Sağa bir kere bastım. Sağ tarafı seçti. Sağı da çok uzatıyorum. Bakın çok az. Aynı şekilde alt bölge için de bunu yapacağım. Çok az uzattım. Tamamdır. İşlem sadece bu kadar. Daha sonra baskı işlemine geçebilirsiniz. Bu işlemi aynı şekilde tırnaklarda da yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü tırnaklarımızın etrafına zaten nail mask sürdüğümüz için onlar zaten çıkacak. Hiç deseni büyütmekten çekinmeyin. Özellikle deseni büyüterek kullanırsanız çok daha iyi olur. Ama tabii ki de abartı olarak değil. Sadece ufak bir şekilde. Bakın burada yaptığımızın aynısını yapmanızı istiyorum. Çok az sağdan büyüttüm, çok az soldan büyüttüm. Bakın görüyor musunuz? Desenlerimizi buna göre uygulayalım.